Şaşıoğlu Teknik olarak siz sayın müşterilerimize maddi kazanç ve verimli bir çalışma imkanı sağlamak için on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren çok avantajlı İtalyan malı balanser kampanyamız başlayacaktır. Balanserler öncelikle çalışanı çivi çakma tabancasının ağırlığından kurtarmak için özel olarak tasarlanmıştır. Çalışanlar daha kolay, daha güvenli, daha verimli çalışır. Balanser, bağlı çivi çakma tabancasının ağırlığıyla aynı ağırlığa ayarlanır. Dikey eksende ağırlığı dengeleyerek cihaza erişimi kolay ve zahmetsiz hale getirerek zamandan kazandırır. Kullanılan havalı çivi çakma aletlerini çarpışma ve düşmeye karşı korur. Çalışanın daha az yorgun hissetmesini sağlar. İş yerini daha temiz hale getirir ve yerden tasarruf sağlar. Palet imalatınıza hız kazandırmak için balanser. elli beşlik ve altmış beşlik havalı cihazlar için kullanılan balanserlerin fiyatı dokuz yüz yetmiş beş T L. yetmişlik ve yukarısındaki havalı cihazlar için kullanılan balanserlerin fiyatı bin yüz elli T L.